Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar. Ben Operatör Doktor Okan Dost, kalp ve damar cerrahisi uzmanı. Bugün sizlere ameliyatsız varis tedavi yöntemlerini anlatacağım. Ameliyatsız varis tedavi yöntemleri modern tıbbın bugün en sık ve en fazla uyguladığı tedavi yöntemidir ve en çok önerilen yöntemlerdir. Bu yöntemlerin en büyük avantajı günlük hayata çok çabuk dönebilmektir. Fakat bazı dezavantajları da mevcuttur. En önemli dezavantajı ise bypass damarı dediğimiz yedek damar sistemini kurutarak veya yapıştırarak tedavi etmesidir. Bu yöntemlerden birkaçından bahsedersek en çok kullanılan yöntem endovenöz lazer tedavisi dediğimiz damar içi lazer yöntemidir. Bu yedek damar içerisine girilen bir kateterle damarın içeriden yakılması yöntemidir. En büyük dezavantajlarından birisi de her damara uygulanamamasıdır. Radyofrekans ablasyon dediğimiz yöntem keza aynı şekilde damar içerisine bir kateterle girilerek damarın içeriden yakılmasıdır. Bunun yanında Clarivein dediğimiz bir mekanizmayla köpük verilerek damarın yapıştırılması aynı şekilde ameliyatsız yöntemlerden birisidir. Ve günümüzde en çok kullanılan bu dönemde adını da sıklıkla duyduğumuz tıbbi tutkal aynı şekilde bypass damarlar içerisine girilerek bir yapıştırıcı verilip damarın yapıştırılması yöntemidir. Ameliyatsız yöntemlerden yine endovenöz yani damar içi buhar tedavisi popülaritesini kaybetse de hala kullanılan bir yöntemdir. Bu da aynı şekilde damar içerisine girerek damarın yüksek ısıdaki buharla yakılıp yapıştırılması yöntemidir. Bu yöntemlerin hepsi oldukça konforludur. Hastane yatışı gerektirmez. Çok çabuk taburcu olup günlük yaşantınıza dönebileceğiniz yöntemlerdir. Hatta muayenehane şartlarında bile yapılabilmektedir. Kullanılacak yöntemler hakkında hekiminizle görüşmenizde fayda olacaktır. Çünkü hekiminiz bu yöntemlerden size uygun olanını kullanacaktır. Bu yöntemlerin hiçbir komplikasyonu yok mudur? Elbette bir takım komplikasyonları da mevcuttur. Dediğimiz gibi hekiminizle bu konuda da görüşmeniz faydalı olacaktır. Bu yöntemlerin hiçbirisi mucizevi yöntemler değildir. Bunu da unutmamak lazım.